A C çaplı çemberin yarıçapına R bir, C B çaplı çemberin yarıçapına da R iki diyelim. Bu durumda bu tarafta R iki ve burası da R bir olur. A C C D'ye eşit verilmiş. C D uzunluğu A C iki R bir olduğundan dolayı iki R bir olarak yazılır. K bölgesinin alanını bulmak kolay. Dikdörtgen olduğundan dolayı hemen elde edelim. iki R bir ile iki R ikinin çarpımıdır. Yani dört tane R bir R iki. P bölgesinin alanı ise büyük yarım çemberden küçükleri çıkartarak bulunur. Büyük yarım çemberin çapı iki R bir ile iki R ikinin toplamı, yarıçapı da bu durumda R bir artı R iki olur. Pi r kare dairenin alan formülü olduğundan dolayı pi R bir artı R ikinin karesi bölü iki diyorum. Çünkü yarım çember bunlar. Eksi taralı olmayan daireler, yani pi R birin karesi bölü iki yine yarım olduğundan dolayı pi R ikinin karesi bölü iki. P bölgesinin alanını verir. Evet, bu ifadeyi düzenleyelim. Pi bölü iki parantezinde yazarsak R bir artı R ikinin karesi kalır içeride. R bir artı R ikinin karesini de açarak yazalım. R birin karesi artı çarpımlarının iki katı artı R ikinin karesi. Burayı da pi bölü iki parantezine aldığımdan dolayı sadece R birin karesi kalır. Burada da yine pi bölü iki çıktı dışarıya. R ikinin karesi meydana gelir. Şimdi parantez içerisinde R birin karesi eksi R birin karesi, bunlar birbirini götürdü. R ikinin karesi ile de eksi R ikinin karesi birbirini götürdü. Parantez dışında pi bölü iki, içerisinde ise iki R bir R iki var. Burada ikiler de sadeleşecektir. F değeri pi çarpı R bir R iki bulunur. Bizden P bölü K oranı isteniyordu. K'yı biz ilk başta bulmuştuk. dört R bir R iki. K dört tane R bir R ikiye eşitti. Taraf tarafa bölersek bu iki eşitliği P bölü K R birler sadeleşecek. R ikiler kendi aralarında sadeleşecek. P bölü K pi bölü dört olarak bulunacaktır.